Merhaba arkadaşlar. Merhaba Fatih.
Evet. Merhaba.
Bugün arabasını inceliyoruz. Bakalım kurcalayalım bu neymiş. Ama neyse. Ben birazcık daha arabamı inceleyeyim şöyle. O ne Fatih? Ne izliyor?
Bir şeyler izliyorum öyle.
Tamam. Hmm, şimdi arkadaşlar, ben bir balkona çıkacağım. Görüşürüz. Balkona değil.
Açıldı. Sonra kız da yavaşça ilerlemeye ve uçmaya hazırlanıyor.
Arkadaşlar yataktayım. Fatih'in yatağında.
Bunu görenler onun paraşütü doğru düzgün.
Güzel yatmak istiyorum artık. Ama gece değil. Neyse ya, ben birazcık YouTube'da takılacağım arkadaşlar. Listiniz ya. Neyse hadi bye.
Bye.
Ya Fatih.
Bye bye.
Çok tatlısın.